Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen gün birinci bölümünü oynadığımız Lifeless Planet isimli oyunu ikinci bölümüyle karşınızdayız. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Bir research kompleksi düşmüştük. Evet ve burada olayları araştırmaya başladık. Bakalım gidiyoruz. Press F. Hmm. Bununla F ile şeyi açabilirmişiz. Güzel ışığı. Şimdilik gerek yok gibi çünkü zaten görüyoruz önümüzü. Ama birazdan çok karanlık olacak sanırım. Gene bir yatak var. Allah'ım bu yataklar nedir ya? Hayır, oyunda yatak diye bir kavram var. Yani Lifeless Planet'teyiz. Bir tane yatak çıkıyor karşımıza. Ha, şu an sinematiğe geçmiş. Ben de diyorum niye yürümüyor? Gene yok oldu. Niye yavaş yürüdü burada? Enteresan. Hızlı geçmeyelim diye herhalde. Neyse. Ops. Kara bir kapıya geldik. Bak yine yavaş yürümeye başladı. Hop. Araştırma kompleksindeki yürüyüşümüz devam ediyor. Bakalım bakalım. Hop. Lan ne bu ne? Bir merdivene geldik. Aa, burası şeye benziyor. Bilmiyorum hiç Baki diye bir anime var. İzleyen var mı Baki'yi? Baki'nin bir bölümünde iki kişinin, bu savaş, Baki'yi kısaca anlatacak olursak böyle hiç yenilmeyen e, dövüşçülerin bir araya gelip Tokyo'da buluşarak bir dövüş turnuvası düzenlemesiyle başlayan bir çizgi film, anime. Bir bölümünde aynı böyle bir yerde dövüşüyorlar. Çok enteresan bak. Aa, o bölümü bir daha bir izlersem veya siz izlerseniz Netflix'te var, görebilirsiniz. Hop. Çok enteresan ya. Düğmeler falan mı acaba? There is no power in this area. Burada gü- güç yokmuş. Elektriği restore etmenin bir yolunu bul diyor. Elektrik burada zaten. Çarpılır mıyız acaba? Çarpılmadık. Evet, acaba ne yapacağız? Düt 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 düt. Bunu çekebilir miyim diyorum ama çekilmiyor da. Yuvarlanacak bir şeyler de yok etrafta. Şu ne? Ha, bir şey değil. Dur bakayım. Hop. Bak şuradan şuraya atlayacağız.
Buradan buraya atlayacağız. Buradan da elektriği aktif edeceğiz. Tada! Oo, Rus Milli Marşı çalıyor. Kapı da açıldı. O kapı da açılıyor. Evet, her şey açıldı. Enteresan. Ruslara bir selam durup devam edelim. Bu ne ya? Düğün salonu muymuş abicim burası? Ders veriliyormuş sanırım burada. Evet.
Три ночи назад мне удалось запереться в комнате. Может, мне повезет, и они не смогут залезть сюда. Конечно, на самом деле, я всего лишь запер себя в своем собственном склепе. Я понимаю, что мой конец близок. Последние два дня сигналы с остальных постов приходили все реже и реже. Вот уже несколько часов, как больше вообще никто не отвечает. Я примирился с мыслью о кончине. Но как бы мне хотелось, чтобы, встречая ее, я не был бы один.
Umarım diyor ölümü tek başıma karşılamam. Bakalım. En son notu bu olmuş abimizin. Şöyle odayı bir görecek olursak neler var odada? Ya kafayı yukarı aşağı çevirince bakın oyunun ikinci bir bug'ı da şu. Sağa sola çeviriyorum kafayı ama ışık sadece önüme bakıyor. Yani yukarıya çeviremiyorum ışığı. Böyle de ufak bir bug'ı var. Bence buradan gideceğiz. Çünkü şu küçük taşlar, hatırlıyorsanız ilk bölümden, şu küçük, küçük taşlar gitmemiz gereken yerleri gösteriyordu. Ama oradan gitmeyecekmişiz. Evet. Şaşırdık. Neyse buradan değil mi? Ya yukarıyı görmek istiyorum ama göremiyorum ki. Heh. Neyse buradan değilmiş. Fit fit. Fit fit. Burada da bir şey yok. Şunun üstüne çıkıp falan içine girip falan hop. Ee, orası da kapalı. Her yere bakalım şöyle. Bütün köşeleri bir gözden geçirelim.
Uf, fena düştük. Aa, anam, kabloların arasına sıkıştım. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Herhalde buraya gideceğiz. Evet, her yeri dolaştık. En sonunda... Oo.
I bet I can make use of this.
Hmm. You can pick off, pick up usable object. E, hani E ile almıyor muydu? Aha da aldık. Bak, ışık yanıyor, gördünüz mü? Hemen oraya gidiyoruz şimdi. Bombayı koyuyoruz. Aa yo, bu ışık zaten buranın ışığı. Ha, burada şey varmış. İskelet varmış. Ben şimdi fark ettim adamı. Yalnız başına ölmem umarım diyordu. Ölmüş arkadaş. Ayar. Aa, buraya koyacağız. Buldum. Allah! Patlayacak mı? Bir yere mi basacağım acaba? Aha, patladı. İşte bu be. Hoppa. Hoppa ye. Aha da geçtik.
So the Russians found some kind of portal that transported them to this planet.
What?
And then, and then things went terribly wrong.
Portal mı bulmuşlar? Aha. Bir yolunu buldum diyor. Came across skeletal remains. Herhalde şu. Ha, falan filan anlatıyor bir şeyler. Tamam, önemli değil. Before something went wrong. Hmm. Hım hım hım. Peki koçum. Buralarda elimize alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Tamam. Burada ne var? Yok. Geç. Ha, buradan belli. Şuradan. Tıp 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 tıp. Tıp tıp tıp. Çık çık çık. Hoppa. İşte bu kadar. Güzel geçti. Aslında şuradaki panoya bir baksaydık ya. Ne vardı panoda? Neyse. Ha, zaten yanıyor ışıklar. Şu ışıklar her zaman bize yön gösterici oluyor.
Вирус распространяется все быстрее.
Virüs mü?
Все попытки сдержать его пока не увенчались успехом.
Virüs çok hızlı yayılıyormuş. Ay eyvah.
Однако мы не сдаемся. Мои коллеги работают без устали.
Umudumuz kalmadı diyor.
Здесь мы имеем дело с неземными существами, поэтому многого мы не знаем. Задача очень сложная, но мы ее разрешим. Мы должны ее разрешить.
Prevail ne demek bilmiyorum ama baş edemiyoruz diyor. Buradaki teres, tyre, tyre, e, Terrestrial species diyor. Buradaki diğer canlılarla başa çıkamıyoruz diyor. Türlerle. Terrestrial ne demek acaba? Neyse. Artık onu izlerken bakarsınız siz. Aa, şurada bir şey var. Aa, ne oldu lan? Gene koşamıyoruz. Yürüyoruz. Yine bir yatak. Bu ne ya? What? Ulan tüylerim diken diken oldu. <laughs> Ay çok kötü. <laughs> Korktum ben. Oha. Şu, şu an ambiyans beni etkiledi biraz gerçekten. Gerçekten etkiledi biraz ambiyans beni. Bu filmin oyunun başındaki yeşil ayak izleri de buymuş. Görmüş olduk. E tırstım biraz. Aha.
Great. I think my mind is playing tricks on me.
Beynim oyunlar oynuyor diyor. Halüsinasyonlar görmeye başladım diyor. Halüsinasyon, halüsinasyonlar. Bir insan ayak izleri gördüm ve bu ayak izlerini doğru takip falan bir şeyler diyor herhalde. Bakalım. Biz bir takip edelim. Ay korktum be. Vallahi korktum. Ana. Bu ne ya? Be bitti burada ayak izleri. Gidemiyorum da daha fazla. Aa, rüzgar beni geri itiyor. Ne yapacağım? Nasıl gideceğim oraya? Koş koş koçum. Hadi yaparsın. Hoppa. İnşallah bunu sürekli açık tuttuğumuz için pil bitmez yani ortalık yerde zart diye. E bu ne ya? Bomboş burası. Aha bunu ha şunu al oraya sıkıştır diyor. Oradan geç diyor. Anlaşıldı. Alalım kardeş. Bakalım. Dıt dıt dıt. E. Aha da kırdık. Tamam tamam. Oh. O açılmadan geçelim. Yine yeşil. Aa bulduk, buradan geçmiş. E bu hadi bunu kadın nasıl geçti buradan? Biz geçemedik de. Neyse devam edelim. Şurada bir ışık var. Oraya gideceğiz büyük ihtimalle. Ama şu ayak izlerini takip edelim biz. Oo çok korkunç. Aa bu ne ya? Barajmış burası. Baraj mı? Barajda su da var demektir burada. Evet. Tıt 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 tıt.
I need to find a way to turn this on.
Bunu açmanın bir yolunu bulmalıyım. Neyi açacağım kardeş? Burada bir şey yok. Tahta bu. Of, çok kötü düştüm. Ee, e, e. Acaba nereden gideceğiz? Çok bir yalnız az önceki sahnede acayip ürktüm ya. Bunlar yürüyor mu? Yürümüyor ki bunlar. Nasıl yürüteceğiz bunları? Ne oluyor? E bunlar da hareket etmiyor. Bunlar da etmiyor. İple olabilir mi? Şu ipe bakalım. Ha, buradaymış işte. Işık geliyor. Bir daha gidelim oraya. Tıt tıt tıt. Çok gittik pardon. E, ne geldi? E, hadi. Ya hayır ya. Bunu koşup yetişemem ki ben ona. Hayda. E, hemen gidiyor. Ben ona nasıl yetişeceğim ki? Hayda. Dur bakayım. Geri geliyor. Allah Allah. Ne yapacağız ya? Nasıl yapacağız? Buradan benim oraya uçmam imkansız. Tıp tıp. Ya Allah kahretmesin. Burada varmış zaten bir tane. Burada varmış zaten. Üf, gıcık. Demin görmedim, kusura bakmayın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Uy, kafamı kalaslara çarptım. Yine müzikler değişti. Enteresan gizemli müzikler. Depremler. Tabii ki olacak böyle şeyler. Allah'ım. Her yer toz duman oldu. Ayak izlerini takip ettiğimiz oyunumuzda bilinmeze doğru gidiyoruz. Bu ayak izleri kimin? Kadın büyük ihtimalle, çünkü ses kadındı.
Maybe there's a way around.
Belki çevresinde bir yol vardır. Ha, ne dersiniz? Evet, buradan yokmuş. Hop. Hop. Hop hop. Hop, çıkabilir miyim? Çıkamadım. Arkasında var mı? Arkasında da yok. Peki. Ha, şurada bir ışık var. Ha, ulan oradan geldim zaten. Tip. Evet, çevresinde bir yol vardır diyerek zaten bizi yönlendirmiş gayet doğru bir şekilde. Müziklere on puan veriyorum ya. Müzikler çok iyiymiş. Aa, bir kanalizasyon borusu bulduk. Şöyle bir arkaya bakalım. Neler görüyoruz. Vay. Görüntüler falan hoşuma gitmeye başladı. Görüntüler ve müzik hoşuma gitmeye başladı. Evet, bu tarafa geçtik. İniyoruz. Devam edelim. Güvenli bir yere geldim sanki. Evet, ayak izleri orada. Şuradan devam edelim. Ayak izleri nerede? Buradan geliyor. Ha, buraya gidiyor. Tamam. Yine kırık dökük yıkık bir şeyler. Yine bir gizemli havalar, bir şeyler böyle. Allah'ım tüyler diken. Ee, burası bitti. Allah Allah. Yol burada bitti. Şurada olabilir mi? Ayak izlerine ters mi baktım ben? Yo, bu tarafa doğru geliyor. Doğru. Şöyle. Bence buradan gideceğiz. Evet. Buradan. Yine burası geldiğimiz yer değil mi zaten ya? E, yok. Bu arada oyunda ufak bir bug var şurada gördünüz. Yan taraf gözüktü oradan ama tam göremedim. Neyse. E, inelim bakalım. Öbür tarafa gidelim madem öyle. Evet, şuraya doğru gidelim mi? Yok. Buradan geçmiş. Ha, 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 şuraya gidelim o zaman. Tamam. Kadın buralarda da yürümüş. Her yerde yürümüş bu kadın. Anlamadım ki ben ne yapmak istiyor. Aha.
Looks like they were trying to mine this stuff.
But is it radioactive?
Diyor ki terk edilmiş bir mining stuff buldum diyor. Yani şey maden e, e, şeysi. Maden ocağı gibi bir şey stuff, e, alet edevat buldum diyor. Bunlar radyoaktif olabilir diyor. Kardeş radyoaktifse biz buradan kaçanzi hemen o zaman. Ne yapıyoruz burada? Niye buralarda dolaşıyoruz? Kaç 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 kaç. Nereye gideceğiz peki? Şöyle bir bakalım. Şu tarafa gidelim. Şey, sesin yankılanması falan da güzel. Hoş. Sesi güzel yapmışlar. Sesi beğendim ya. Ambiyans güzel. Evet, şuraya gideceğiz. Anlaşıldı nereye gideceğimiz. Güzel, basit bulmacalar. Hops. Zıp. Aşağı düşme. Aşağı düşme ama. Hiç yoktan şimdi bir daha bir daha. Ee, buradan şuraya niye giremedim ben? Heh, girdim. Dönüşler çok hızlı ya. Kafam beynim dönüyor dönerken bir anda. Ve evet, medeniyet yoluna geldik. Kaydettik. Güzel. Evet arkadaşlar. İkinci bölümümüzü isterseniz burada bitirelim. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Ayrıca takip ederseniz de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.